Merhaba, Gömmeli Dolap programımız. O kadar güzel kadınlarla, o kadar farklı konularda, farklı gündemlerle geleceğiz ki. Fakat bunun en önemli şu andaki gündemimizin üniversite olduğunu düşünürsek, kariyerin ötesindeki mutluluk bizim ilk konumuz olmalı diye düşündük. O yüzden kendi kariyer deneyimlerim, herhalde bir yirmi dokuz yaşından beri ben mentörlük yapıyorum. yirmi dokuz yaşında mentörlük yapmaya neden başladım derseniz çok enteresandır. Bir yabancı uyruklu öğrenciyi gönderdiler. Konsolidasyon anlatır mısın? Çocuk doktora tezi yazacak. Şimdi master'da ama dediler. Bir türlü Türkçesi de yetmiyor. Ben de o zaman kendimi ona konsolidasyon anlatırken buldum. Sonra o çocuğun master tezini yazarken devam etti hayatım. Daha sonraki hayatımda da zaten çocuğun akademik kariyerini izlerken buldum kendimi. Dolayısıyla öğrencilerle ve gençlerle olan ilişkide en güzel konu yolun hangi ufka açılacağını bilmemeniz ve o çocuğun cevheriyle birlikte onun parlamasını izlemek. Dolayısıyla doğurmadığım çocuklarımın sayısı bugün herhalde bir elliye yakın oldu. O yüzden Ececiğim, bu programda bu yaratıcı ekibin en güzel e, core elemanları Tuğba Aydın ve Ece Kudal'la başladığımız bu ilk programda bizim Ece ile olan ilişkimizde de mesela endüstri mühendisi kendisi, hep aynı sorular, aynı sorunlar olmuş. İşte ailemizde çocuk çok zeki, çok iyi de fen puanları var. Şimdi en iyisi bir fen bölümüne girsin şeklinde başlayan ve ortaokulda, daha sonra lisede ve üniversitede puan heba olmasın diye okutulan okullarla alakalı böyle gerçekten el alemle ilgili çok fazla yankıların da olduğu aile sohbetlerine gündeme getirmekte yarar var dedik. Çünkü aslında hayat ne başarıdır ne de kariyerdir. Daha önceki kariyer konferanslarımdan birinde dediğim ama çok sevdiğim, kendi sözümü sevdiğimi itiraf edeceğim. E, mesleğiniz e, eldiveninizdir, elleriniz değil. Evet Ece, sen nasıl bir kariyer yolculuğunda matematik, fen ve sosyalle olan ilişki e, hafızanı bir e, geçmişini bize anlatabilir misin? Nasıl bir yol izledi bu?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, en başa dönersek <laughs> birinci sınıf. Ee, yani benim derslerim gerçekten kötüydü birinci sınıfta.
Evet.
Hatta hani şey, hoca babama, benim babam öğretmen bu arada, fizik öğretmeni. Babama arayıp şikayet etmişti hani Ece'nin dersleri çok kötü, matematiği <laughs> falan diye. Sonra babam beni işte o gece falan çalıştırıyordu. Çalışınca yapıyorsun tabii. Herkes çalışınca yapıyor. Ama ben öyle çok bir sayısal zekam olduğunu düşünmüyordum mesela. Ama şu an endüstri <laughs> mühendisiyim. Öyle de bir şey var. Yani nasıl yönlendi? Mesela en küçükkenki hayalimle başlayayım. Ben küçükken gerçekten kasiyer olmak istiyordum. <laughs> Böyle bir hayalim vardı.
Yani şöyle, babam bizi Carrefour'a falan götürüyordu. O sırada hani bir sürü şey alıyorsun, geçiyorlar ya, o benim çok hoşuma gidiyordu. İşte orada bir kasiyerlik hayalim vardı en küçükken.
Mekanizma.
Aynen, aslında bir tabii bir meslek ama hani şu andaki mesleğimle bambaşka bir yöndeyim. Sonra bir de buz pateni çok seviyordum. Ee, babam beni yine götürüyordu. Oradan da yürüyebilirdim ama sonuç olarak babam fizik öğretmeni olduğu için ben de bir sayısal bölümü öğrencisi <laughs> oldum. Ve sonra da işte üniversiteyi de işte puanımızın yettiği kadar bir bölüme gittik. Mesela mühendislikte de bilemiyorsun. Mesela bilgisayar mühendisliği ile endüstri mühendisliği arasında çok kalmıştım. İşte ama bir tanesini yazdım öyle. Neden, neye göre yazdım da çok bilmiyorum. Bu şekilde oldu benim sürecimde yani. Her şey belirsizlikti.
Rehber öğretmenleriniz yardım etmemiş miydi?
Ya rehber öğretmenlere ben çok kızıyorum şu anda. Biraz kötü olacak ama gerçekten çok kızıyorum. Çünkü yönlendirmeyi yani asla yapmıyorlar. Bu mesela benim e, ablamın da başına gelmişti. Şöyle söyleyeyim, ablam mat- e, matematik bölümü okudu. Ama ablam matematik bölümü okurken Hacettepe Matematik bitirdi. yirmi binde falandı böyle. Çok, o zaman yani iyiydi, iyi bir bölümdü. Ama sonra mesela dört yıl, bundan dört yıl sonra falan matematik mühendisi, yani matematik bölümü e, yüz binlere kadar geriledi falan. İş bulmak sıkıntı oldu ki bölümler çok kötü düştü zaten, bölüm artık tercih edilmiyor. Mesela onu da rehber öğretmeni yazdırmıştı ablama. Ablam çok pişman oldu. Bana da e, mühendislik yazacağım bir kesindi zaten. Ama hani rehber öğretmen mesela şey yapabilirdi en azından. E, üniversitelerin bazıları şey var mühendislik, MÜDEK kapsamıyla ilgili. Yani MÜDEK'e giren girmeyen üniversiteler falan var. E, mesela bizim benim üniversitem MÜDEK kapsamında değil. Mesela ben birçok şeyden yararlanamıyorum. Mesela en azından rehber öğretmeni bu şekilde yönlendirebilirdi mühendislik açısından. Hani bunları da görmedik. Yani ben tam olarak onların ne iş yaptığını da bilmiyorum <laughs> açıkçası. Hani rahat iş bence, rehber öğretmen de olabilirmişim şu anda.
Evet. <laughs> Ortaya çıkan yüzün olmadıkça.
Aynen, şu anda öyle düşünüyorum.
Evet. <laughs> Yurt dışı danışmanlık firmaları hakkında ne düşünüyorsun? Hiç e, bunlarla ilişkin oldu mu?
Hmm, şöyle bir ta- Ankara'da bir konferansa gitmiştim bununla ilgili sanırım. Aynen gitmiştim. Yani Almanya için konuştum. Genel olarak zaten herkeste bir Almanya olayı var çünkü en ucuz ülke. <laughs> Herkes oraya bakıyor. Yani normal bir